Selamun aleyküm.
Ne yapıyorsun? Aleyna aleykümselam.
Nasılsın kardeş?
İyi kardeşim, sen nasılsın?
Ben deyim. Yine geldin Samsun'a.
E gene geldik malum biliyorsun.
Niye geldin?
Şehrimize gurbetçiyiz.
Sen Trabzon maçına geldin he mi?
Trabzon ve Fener maçına da geldim.
Yola benimle gittiğin maç hangisiydi?
Evet. Sen de Trabzon maçıydı.
E ne yaptık?
Bastık. Her zamanki gibi gene basacağız.
He şimdi?
Aynen kardeşim. Aynen.
Allah'ın izniyle ama.
Oğlum ben varım ondan la, ben varım ondan la.
Allah Allah'ın izniyle gene basacağız. Sen bu aralar YouTube işlerini, sosyal medya işlerini biraz aksattın.
Evet.
Ben geldim diye başladın. Niye? Rakibim benim çünkü. <laughs>
<laughs> Teessüf ederim.
üç bin abone olmuşsun bu arada. Kutluyorum seni.
Teşekkür ederim kardeş abi. E, kendi çapımızda takılıyoruz dayı ya.
İnşallah daha nice on binlere inşallah.
Oğlum daha dört bin beş bin olmadık on bin diyorsun ya.
on binlere oğlum, dört bin beş bin ne oğlum?
Neyse abone olsun he mi uşaklar?
Yani benim kanalıma da abone olurlarsa sevinirim. Talha'nın abonesine de abone olun.
Burak Yağız açıklamalar kısmında. Sen
Bakacağım, özellikle bakacağım. <laughs>
yurt dışına çıkan YouTuber.
Yurt dışına çıktık canım. Balkanlar turu yaptık. Bosna Hersek, Sırbistan, Burak Yağız.
Kanalın adı ne? Bırak.
Adam.
Kanalın adını diyen arkadaşa bakın. Arkadaşa bakın. Sen Burak Yağız'ı nasıl tanımazsın? He? Ünlü YouTuber Halil Can.
Balkanlara gittik tanıttık.
Bu değil mi?
Evet.
Evet dur gösterelim. Oo Halil Can abone oldu. <laughs>
üç bin altı.
üç ne?
üç bin altı oldu.
Benim üç bin iki dayı.
<laughs> Bastım mı? <laughs>
Neyse uşak bana abone olun da buraya geçeyim. Ha?
O sırada ben
Oğlum üç aydır video atmıyorum lan.
Ha işte üzüldüm.
Halilcan geldi diye video atacağım. <laughs>
Neydi, neydi seninki?
Talha Coşkun. <laughs> Aa, üç bin üç, üç sene kaldı. <laughs>
<laughs> Allah hayırlısı.
Şöyle.
Vay kardeşim teşekkür ederim.
Oğlum sen de kimseye abone değil misin ya?
Allah razı olsun, işin gücün rast gelsin.
Eyvallah, eyvallah.
Millet millet
Kardeşim hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş buldum.
Zvezda diyor, ben Red Star diyorum.
Nasılsın?
<laughs>
Vallahi iyiyim, çok mutluyum. Ee, üç Samsun'un arasında bir Galatasaraylı olarak.
Bu burayı koyma.
yanlışım var. İki Samsunlu bir Sivaslı.
Burayı koyma.
<laughs>
Ha, bir Sivaslı, pardon, doğru.
He ben Sivas sporluyum ama Samsun sporluyum. <laughs>
Bu, burayı koyma.
Niye oğlum?
Niye lan?
Galatasaray hayırdır abi?
Olsun oğlum, ne olacak?
Hayırdır oğlum? Biz bu şehre
Sus lan.
Hayırdır oğlum he?
biz biz bu oğlum biz bu şehre Galatasaray, Fener, Beşiktaş atkılarıyla girmedik ha.
Oğlum. Bak beni yönetme lan. Kardeşim ben kendi evime deplasman yaptım.
Yok, ben, bende de hakkı yok.
Ne konuşuyorsun?
Oğlum sen ayrı. Anadolu her zaman birdir.
Olsun.
Sen yaparsın.
İstanbul'da yaşıyorsun, Anadolu diyorsun lan.
İstanbul'da iş için yaşıyorum lan. Keyfimde mi yaşıyorum?
Efendim.
Son beş yıldır şehrimize gurbetçi.
Nerede ekmek yiyorsan oralısındır kardeş. Bak ben nerede ekmek yiyorsam oralıyım.
Yok.
Samsunluyum.
Ben İstanbul'da değilim.
Vallahi çok trafik var.
Hayırdır, var mı bir diyeceğim.
Aa ne kadar ayıp, ne kadar ayıp.
Allah Allah.
İstanbul linç, linç edin arkadaş.
İnşallah yetişirsem bir gün daha alırım.
Edin lan, ben İstanbul'da değilim.
Oğlum adam gelmiş misafir değil mi kan?
Samsun Avrupa'ya.
Ah al kötü oldun mu?
Tamam.
Ya oğlum mecbur Avrupa edecek. Beşiktaş olmasın da işte. Pol- politik cevap var burada.
Ya Be- Beşiktaş'ta gidebiliyorsa gitsin ama Samsun gitsin bence.
Kardeşim doğru diyor.
Oğlum bir şey diyen varsa bana desin. Kardeşim benim misafirim yani.
Aa, Uğur abi.
Hayırdır oğlum.
Anasını şişip kırarım direksiyonu.
Uğur abi.
<laughs>
Uğur abi.
Kardeşim ne haber?
Uğur silüetin.
Kaç kaç biter maç?
Ya kanki tabii <laughs> beş sıfır değil mi?
Gerçek ol, realist ol. Realist ol.
<laughs> Tamam, realist bir şekilde söyleyeceğim bu maçı.
He. He.
Tabii son zamanlarda takımımızda bir formsuzluk var. Ama Samsun her zaman büyük maçların takımıdır. E, kadro kalitesi belli. Galatasaray kadro kalitesi iki yüz elli üç yüz milyon euro, dünya yıldızlarını getirmişler.
Osimhen tek geçer.
Osimhen zaten tek başına zaten <laughs> yüz milyon euro ediyor dediğin gibi.
yüz milyon. <laughs>
E, bizim kadro kalitemiz e, bonservislerine, transfer değerlerine göre otuz milyon euro gösteriyor. Ortada ciddi bir e, kadro kalitesi var. Kağıt üstünde Galatasaray tabii galip durumunda duruyor ama
Kardeş Bodo Glimt'in de piyasa değeri yirmi üç milyon euro ama adamlar dört senedir...
tamam işte oğlum, bir kesmesen zaten karavana var ona bakarsan.
Tamam. Özür dilerim kardeş. Özür dilerim kardeş.
<laughs>
He.
Allah'ın izniyle otuz bin taraftarın önünde takımımız bizi üzmeyecek. Bizi evimize mutlu bir şekilde göndereceğini düşünüyorum. O sosyal medyada Samsun maçı satacak diyen o sosyal medyadaki o kılıksız yorumcular var ya.
He.
Onlar bakalım ne diyecek bu maçın özelinde.
He.
İnşallah Samsunspor bu maçı yenecek.
He.
Bizi evimize mutlu bir şekilde e, yollayacak.
Eyvallah eyvallah.
iki bir üç bir alırız ya.
Samsun'usun oğlum, tabi Samsun. Baba baba bir küçümseyerek iki bir üç bir alır. Sanki Anadolu takımıyla oynuyor.
Olamaz mı oğlum?
Kardeşim.
Valla ben iki bir Galatasaray diye düşünüyorum.
Sen de Galatasaraylısın doğal olarak. iki bir.
Ee, ya yok.
Arkadaşlar bunlara ihtimal etmeyin. Biri Galatasaray, biri Samsunlu. Ben Sivassporluyum kardeş. Ben şöyle söylüyorum. Galatasaray puan kaybedecek. Ya berabere kalacak ya da
Ha.
Samsun kazanacak. Yani ben öyle düşünüyorum. Pazar günü de Fenerbahçe'ye pompake.
Onun dediğine çok bakmayın, bu biz varız diye böyle söyledi.
Kardeş beş tane
Ya Allah'ın izniyle işte iki bir, iki bir üç bir, otuz bin taraftarın önünde.
Ya. Kardeş en objektif en objektif en objektif Uğur kardeşim beş tane Samsun yer diyor. Adam helal olsun yani.
Uğur Uğur'a sen ne bakıyorsun ya?
Realist oğlum, realist adam.
U- Uğur Instagram'a oynuyor oğlum sen.
ama
Realist.
Galatasaraylı takipçi Galatasaraylı takipçi kazanmak için Uğur tribünleri oynuyor.
Şu arka camı kapatsana Uğur.
Sen Uğur'a bakma.
hayır kardeşim, ben ne zaman beş tane yeri dediysem puan aldım.
Koreografi de yapacağız kardeşim.
Vallahi mı lan?
Koreografi ve otuz bin taraftarın önünde Allah'ın izniyle Samsunspor taraftarı...
Ne, ne? Nerede yapıyorlar lan? Şş.
Ya bir dur bak işte senin yüzünden yanlış konuştum.
Nerede ya?
Samsunspor taraftarını üzmeyecektir. Bizi eve mutlu bir şekilde yollayacaktır diye düşünüyorum.
Sadece gözün çıkıyor, farkında değilsin.
Amına koyayım.
Ha?
Stada doğru geçiyoruz.
He.
Osimhen tek başına atacak.
Sayın spor severler, sizleri İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Galatasaray ikinci golü buldu. Osimhen'le.
Doğukan Reis'in neresindesin? Doğukan Reis'in ne tarafındasın?
Ya Hikmet abi. Galatasaray ikinci golü buldu.
Az elini bir havaya kaldır.
Osimhen'le daha ilk yarının başı kırk yedinci dakikada. Osimhen gol attı.
Offside gibi gördüm ama.
Offside ya. He offside.
Offside olması lazım.
Bence de amına koyayım. Bence offside orada ama bakacağız. Bizim için fark etmez kardeş. Offside, offside.
Bakalım.
Offside yok ya. Hakem verdi golü. Adamlar ikinci yarıya golle başladılar. iki sıfır oldu. Bir daha santra yapıyor Samsun. iki dakika sonra tekrar bir santra. Arkadaşlar Samsunspor maalesef mağlup oldu.
Fener'den puan aldı. Oğlum ne Kasımpaşa şey ya. Maç vermedi oğlum Galatasaray'a.
Gönül isterdi ki Samsunspor'un kazanması.
Kasımpaşa'sı varsa Sam şey Galatasaray'ın Samsun'u var da.
Yani kazansın. Ben zaten maçtan önce de söyledim.
Ha.
Ya beraberlik alır Samsun ya da kazanır diye söylemiştim. Galatasaray'ın puan kaybedeceğini düşünüyordum. Ama puan kaybetmedi. Şampiyonluk yarışında Galatasaray bir adım daha şampiyonluğa yaklaştı diyebiliriz.
Pazar günü de biz de şampiyonluklar için söylüyoruz ya.
Lanet. Pazar günü de inşallah Sivas'ım. Sivasspor'um inşallah Fenerbahçe'yi bir yenerse zevkten dört köşe olacağız. İnşallah. Ee, Uğur kardeşim maçla ilgili ne diyorsun?
Kardeş. Ya amına koyayım, millet bizi Galatasaray sanıyor artık. Sikeceğim yapacağım işi yani.
Aa, aa.
Sövmeden de duramıyorum, kusura bakmayın artık yani.
Burak ne oldu kardeş la? Sen moralin bozuldu iyice la. Al kardeşim al canını yerim.
Vallahi moralimiz bozuldu. Maçtan önce diyorduk iki bir üç bir yeneriz diye.
Oğlum gökyüzünü çekme la, yüzümüzü çek la.
Yüz, yüzümüzde oğlum o rahat.
La gökyüzünü çek.
iki bir üç bir diye skor vermiştim ama maalesef olmadı.
He.
Bir gol attık. Ee, bir offside verdi.
Şöyle dön, şöyle dön ışığa ha.
Bir offside verdi.
Heh.
Evlere şenlikti.
La azıcık dur da çek la kendini.
Ya vallahi atacağım kamerayı şimdi. Beni bir rahat bırak ya.
Işıkçısın ya dayı.
Beni bir rahat bırak. Böyle değil. Güzel kamera.
He.
İşte iki bir üç bir skor vermişti.
Oo, prodüksiyon.
Prodüksiyon desem var abi.
Prodüksiyon.
iki bir üç bir skor vermiştik ama maalesef olmadı.
Evet. Evet.
Olsen'in attığı gole bir offside verdiler. Ev, evleri evlere şenlik işte.
Offside offside da yok ha arkadaş.
Ama genel olarak Galatasaray'da çok güzel oynadı. Dizilişlerini dizilişlerini hiç bozmadılar.
Arkana dikkat et.
Çok koştular. İşte çok koşan maç alır abi. Bir de kaliteli ayakları var.
Ver ver ben sana tutayım.
Bizde Marius var. Adamlarda Osimhen var işte. Fark.
Osimhen. He.
Arkadaşlar.
Bizde Soner Gönül giriyor oyuna.
İnşallah Samsunspor. Oğlum benden niye ışık? Gerçi ben ışık. <laughs> Doğru, ben ışık.
Sen Sivaslısın.
Ya ayıp ayıp. Neyse. Samsunspor'umuz e, yedinci maçta da puan kaybetti.
Rumuz.
yedi maç bir galibiyet. İnşallah bundan sonraki maçlarda Samsunspor artık puan kaybetmez. Çünkü Avrupa yolunda gerçekten çok can yaktı. Canımızı yaktı.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Suya girme, ıslanma. Bu Samsunlu arkadaşlar da hiç bağırmadılar. Ben Sivas Sporluyum ama Samsunsporlu olarak bağırdım, ses tellerimi kıstım. Bunlar hiç agresif tribün, agresif tribün sıfır.
Ya bak şunları şunları videoya koyarsam var ya seni
Sıfır.
Koyacak oğlum hepsini.
bıçaklarım ha.
<laughs> Sen Avrupa maçlarına git kardeşim.
Hepsini koyacak.
Partizan maçlarına git. Samsunspor maçı senin neyine?
Bak ben ben var ya bundan sonra sarı sarı yerden devam.
Red Star.
Sen Partizan'a git kardeş. Sarıyer maçlarına git ya, bırak bak.
Seni de beklerim.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki maç videosunda görüşürük. üç aydır yoktum. Şimdi kral geri döndü. <laughs> Allah'a emanetsiniz.
King of the North Talha Coşkun.
Kana <laughs> Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın.
Tamam.
Burası Sivas'tan.
Sizleri seviyorum. Allah'a emanetsiniz.
Aa ben sana abone değilim. Ne olayım iki dakika.
Görüşürük.
Abi.
Ol dayı. Vallahi üç tane abone kaldı la. Bunu geçeceğim lan.
Bana olmayacaklar mı inşallah?
üç bin üç, üç bin üç abonem var. üç bin altı abonesi var.
Sana abone olayım, ondan çıkayım o zaman.
He dayı. <laughs> Arkadaşlar görüşürük.
İnşallah.
Var mı son eklemek istediğin bir şey?
Kardeşler.
Talha Coşkun'a abone olmayı unutmayın.
Tamam, bu çocuğa abone olun da bizim Avrupa işi yalan yani. Geçin o işi.
Anasını satayım. Şu çocuğa abone olun da beni rahat bıraksın.
Haydi, hadi buyur. Baba Sivasspor üç sene üst üste gitti biliyorsunuz Avrupa'ya.
Gitti evet.
Ee, biat edin.
Üç sene üst üste mi gitti lan?
Biat edin.
Gitti gitti.
Adam olun.
Oğlum AK Partili mi oldunuz?
Rıza R
Ne yaptınız ama oğlum?
He?
<laughs> Rıza Çalımbay'la gittiler.
Ya
Sergen Yalçın'la gittiler.
yok ne Sergen oğlum, Allah Allah.
Sergen, Sergen Sivas'ta şey mi yaptı?
Sergen mergen yok. Uşak. Sözün lafın sözün lafın kısası.
Ha Sergen Yalçın evet.
Çözüm <laughs>
<laughs> Şey kısa lafın sözü.
Uzun lafın Uz uzun lafın kısası be oğlum.
Yok.
Uzun lafın kısası. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşürük.
Sözün lafın kısası.
Ya oğlum harbi.